Daha sonraki yıllarınızda insanların fark ettiği ama asla tartışmadığınızı hiç düşündünüz mü? Gerçekte, yaşlandıkça bazı alışkanlıklarımız ve eylemlerimiz bizi bilgisiz, uzak ve hatta diğerleri için çirkin gösterebilir. Sorun? Çoğu insan konuşmak için çok nazik olduğu için asla göremezsiniz. İyi haber şu ki, bu davranışları tanımladıktan sonra zahmetsizce düzeltebilmeniz ve öz farkındalık, zarafet ve güven yansıtmanıza olanak tanıyabilmenizdir. Bu video, insanların sık sık gözlemlediği ancak nadiren ortaya çıktığı yaşlı insanların altı özelliğini vurgulayacaktır. Bu küçük davranışlar, insanların sizi nasıl gördüğünü, sizinle nasıl etkileşime girdiklerini ve hatta kendiniz hakkında nasıl hissettiğinizi etkileme gücüne sahiptir. En iyi yönü, bunların hepsi düzeltilebilir. Her yaşta en iyi şekilde hissedebilir, sosyal olarak aktif olabilir ve birkaç kolay ayar yaparak güçlü bir varlık elde edebilirsiniz. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bu işaretleri tanıdıktan sonra bir daha asla aynı şekilde yaşlanmaya bakmayacaksınız. Sadece başkalarının sizi nasıl algıladığı hakkında fikir edinmekle kalmayacak, aynı zamanda yaşlandıkça keskin, şık ve saygı duymanın kolay yollarını da öğreneceksiniz. Şimdi başlayalım. Bir numaralı, kişisel bakımını ihmal etmek. İnsanların farkına varan ilk şeylerden biri, ancak nadiren bahsetti, birinin kişisel tımarlarına dikkat etmeyi bırakmasıdır. Yaşlandıkça, tırnakları kırpma, saçları bakımlı tutmak veya kıyafetlerin taze ve temiz olduğundan emin olmak gibi küçük ayrıntıları gözden kaçırmak kolaydır. Sorun? Bu küçük şeyler toplanır ve bir insanı daha yaşlı, daha yorgun veya hatta daha az ulaşılabilir gösterebilir. Her zaman keskin göründüğü bilinen seksen iki yaşındaki Walter gibi birini A L V. Ama zamanla kaşlarını kesmeyi bıraktı. Saçlarının biraz vahşi büyümesine izin verdi ve her gün aynı eski gömleği giymeye başladı. Ailesi fark etti. Komşuları fark etti. Ama kimse tek bir kelime söylemedi. Bir gün aynaya bakana kadar değildi ve bir saç kesimi almaya, tıraş etmeye ve gardırobunu güncellemeye karar verdiğini, ne kadar farklı göründüğünü anladı. Neredeyse anında daha iyi hissetti. Daha uzun durdu ve insanların ona daha olumlu yanıt verdiğini fark etti. Gerçek şu ki, tımar kaymaları yaparken sadece görünüşle ilgili değil, insanların enerjinizi ve güveninizi nasıl algıladıklarıyla ilgilidir. Çalışmalar, insanlar bakımlı hissettiklerinde kendilerini farklı taşıdıklarını, daha meşgul ve canlı görünmelerini sağladıklarını göstermektedir. Dağınık saçlar, aşırı büyümüş tırnaklar ve hatta cilt bakımını görmezden gelmek, bir kişinin gerçekte olduğundan daha yaşlı ve daha geri çekilmesini sağlayabilir. Peki ne yapabilirsiniz? Basit tutun.
Düzenli saç kesimleri, kesilmiş tırnaklar ve temiz, iyi takılmış kıyafetler kendinizi nasıl sunduğunuzda büyük bir fark yaratır. Cilt bakımı bir öncelik değilse, temel bir nemlendirici ve dudak balsamı kuru, lapa lapa cildi önleyebilir. Daha yenilenmiş görünmenize ve hissetmenize yardımcı olur. Ve yüz saç giyiyorsanız, düzgün bir şekilde kesilmiş tutmak, cilalı, bir araya getirilmiş bir görünüme anında ekleyebilir. Aynanın önünde saatler geçirmek zorunda değilsiniz. Sadece kişisel tımarlara biraz daha fazla dikkat etmek daha sağlıklı görünmenize, daha güvende hissetmenize ve mümkün olan en iyi izlenimi yaptığınızdan emin olmanıza yardımcı olabilir. İkinci numara, çok yüksek sesle konuşmak veya konuşmaları kesintiye uğratan. Yaşla gerçekleşen ortak ama genellikle konuşulmayan bir sorun, iletişim kurmamızda bir değişikliktir. Birçok yaşlı yetişkin, fark ettiklerinden çok daha yüksek sesle konuşmaya başlar. Bazen konuşmaları kesintiye uğratır veya tartışmalara hakim olmaz. Bu genellikle kademeli işitme kaybı nedeniyle olur. Bu da ses hacmini yargılamayı zorlaştırır. Zor kısım, çoğu insan sana söylemeyecek. Basitçe tahammül ettikleri şeylerden biri. Ama kesinlikle fark. yetmiş yedi yaşındaki George gibi, arkadaşlarınızla ve ailenizle sosyalleşmeyi seven birini alın. Zamanla, daha yüksek sesle ve daha yüksek sesle konuşmaya başladı. Bazen insanları farkına varmadan kesti. Ailesi fark etti. Arkadaşları fark etti. Ama kimse onu utandırmak istemedi. Bir gün, bir akşam yemeği toplantısında, insanların konuşurken biraz geri çekildiğini fark etti. İşte o zaman sesinin düşündüğünden çok daha yüksek hale geldiğini fark etti. İşitmesini kontrol ettikten ve hacmini düşürmek için bilinçli bir çaba harcadıktan sonra ilginç bir şey fark etti. Konuşmalar daha pürüzsüz hissetti ve insanlar onun etrafında daha rahat görünüyordu. Gerçek şu ki, işitme kaybı kademeli olarak gerçekleşir ve birçok insan bunun konuşmalarını etkilediğini bile fark etmez. Ancak birisi başkalarından bahsettiğinde, sık sık kesintiye uğradığında veya seslerini çok fazla yükselttiğinde, zorlayıcı veya hatta küçümseyici olarak ortaya çıkabilir. Konuşmalar dengeli bir değişim gibi hissetmeli. Yayın zamanı için bir rekabet değil. Peki ne yapabilirsiniz? İlk olarak, konuşurken başkalarının nasıl tepki verdiğine dikkat edin. İnsanların geriye yaslandığını, kendi seslerini düşürdüğünü veya bir kelime almak için mücadele ettiklerini fark ederseniz, hacminizi ayarlamanın zamanı gelmiş olabilir. İşitme kaybından şüpheleniyorsanız, basit bir işitme testi almak, B geri kazanmanıza yardımcı olabilir konuşmanızın etler kontrolü. Ayrıca, duraklama, dinleme ve başkalarının düşüncelerini bitirmesine izin vermek için çaba sarf etmek, konuşmaları çok daha doğal ve ilgi çekici hissettirebilir. Doğal bir hacimde konuşmak ve gerçek ileri ve ileri tartışmalar için alan sağlamak, sosyal etkileşimleri herkes için daha keyifli hale getirir. Ve en iyi bölüm, farkındalık ve güvenle iletişim kurduğunuzda, insanlar sizinle daha fazla konuşmak isteyecektir.
Daha az değil. Hala bu videoyu izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen burada olduğunuzu bildirmek için aşağıdaki ikinci numarayı yorumlayın. Ve henüz abone olmadıysanız, herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Şimdi ilerleyelim. Üçüncü numara, modası geçmiş veya kötü oturan kıyafetler giymek. Yaşla gözden kaçan en kolay şeylerden biri giyimdir. Birçok yaşlı yetişkin onlarca yıldır aynı kıyafetlere bağlı kalırlar. Rahat, tanıdık oldukları veya sadece bir zamanlar moda gibi öncelik vermedikleri için. Sorun? Giysiler, ister farkında olsak da olmasak da bir mesaj gönderir. Solmuş, gerilmiş veya modası geçmiş kıyafetler giymek, bir insanı daha yaşlı ve daha az bir araya getirerek, içinde harika hissediyor olsalar bile bir araya getirebilir. Stil duygusuyla her zaman gurur duyan seksen yaşındaki Harold gibi birini A L V. Ama zamanla, şekillerini kaybeden eski, bol kıyafetlere dayanarak giydiği şeylere dikkat etmeyi bıraktı. Ailesi fark etti. Arkadaşları fark etti. Ama kimse bir şey söylemedi. Sonra bir gün, iyi takılmış bir düğme gömlek ve daha yeni bir pantolon giydi ve bir şey değişti. İnsanlar ona iltifat etti. Daha keskin hissetti ve biraz daha uzun durdu. Çok fazla değiştirmek zorunda değildi. Ancak küçük güncellemeler büyük bir fark yarattı. Gerçek şu ki, kıyafetler başkalarının sizi nasıl algıladığını etkiler. Çalışmalar, insanların iyi takılmış kıyafetleri güven ve enerjiyle ilişkilendirdiğini, bol miktarda yıpranmış kıyafetlerin özensizlik veya ayrılma izlenimi verebileceğini göstermektedir. Bu, modern trendleri kovalamanız gerektiği anlamına gelmez, ancak temiz, yapılandırılmış ve kasıtlı bir görünüm sizi daha canlı ve saygı duymanızı sağlayabilir. Peki ne yapabilirsiniz? Küçük başlayın. İyi seçilmiş birkaç parça net bir düğme gömleği, uygun şekilde takılmış pantolon veya şık bir ceketi görünüşünüzü anında yenileyebilir. Cilt tonunuzu ve rahat hissettiren ancak yine de yapıya sahip kumaşları tamamlayan renklere dikkat edin. Ayakkabılarınızı ve aksesuarlarınızı güzel bir saat veya kemer gibi güncellemek bile fark yaratabilir. Ve nereden başlayacağınızdan emin değilseniz, şık bir arkadaştan veya satış elemanından tavsiye istemek, sizin için doğru hissettiren seçenekleri seçmenize yardımcı olabilir. Anahtar, başka biri gibi giyinmek değil. İyi oturan, taze görünen ve kendinizi güvende hissettiren kıyafetler giymek. Yaptığınızda, daha iyi görünmeyeceksin, daha iyi hissedeceksiniz. Ve diğerleri fark edecek. Dördüncü sayı, çok fazla şikayet veya eleştirme. İnsanları sürekli şikayet etmek veya eleştirmek olduğunu fark etmeden insanları uzaklaştırmanın en hızlı yollarından biri. Modern teknoloji, genç nesiller, ağrılar ve ağrılar ya da eskiden nasıl olmadığı gibi olmasın, yanlış olan her şey hakkında yorum yapma alışkanlığına düşmek kolaydır. Sorun?
Olumsuz bir şekilde kastedilmese bile, bu tür bir konuşma enerjiyi bir konuşmadan boşaltabilir. Bu da insanları sizinle zaman geçirmeye daha az istekli hale getirir. Görüşlerini paylaşmayı seven yetmiş beş yaşındaki Roger gibi birini A L V. İlk başta, yorumları sadece küçük gözlemlerdi. İşlerin daha iyi olduğu, gençlerin nasıl zor çalışmadığı veya bugün her şeyin nasıl acele hissettiği. Ama zamanla ailesi ve arkadaşları onunla daha az etkileşime girmeye başladı. Hala onu sevdiler. Ancak kendilerini uzun konuşmalardan kaçındıklarını buldular, çünkü bir şikayet listesini duyacaklarını biliyorlardı. Bir gün torunu, "Büyük baba, bugünlerde hiçbir şeyden hoşlanıyor musun?" dedi. Bu ona sert vurdu. Hayattaki iyi şeylere odaklanmayı bıraktığını fark etti. Gerçek şu ki, negatif enerji bulaşıcıdır. Sürekli hayal kırıklığını ifade ettiğimizde, küçük dozlarda bile etrafımızdakilerin ruh halini değiştirir. Etkileşimleri ağır hissettirir ve insanlar doğal olarak pozitifliğe yönelir. Bu, her şeyin mükemmel olduğunu iddia etmeniz gerektiği anlamına gelmez. Ancak şikayetleri olumlu, umutlu veya açık kalpli bir şeyle dengelemek konuşmaları keyifli tutabilir. Peki ne yapabilirsiniz? Farkındalık uygulayın. Konuşmalarda ne sıklıkta şikayetler veya eleştiriler getirdiğinize dikkat edin. Sık sık olduğunu fark ederseniz, odağı değiştirmek için kendinize meydan okuyun. Günümde her şey daha iyiydi demek yerine, günümde işler farklıydı. Ama bu yeni yolun nasıl çalıştığını merak ediyorum. Neyin yanlış olduğuna odaklanmak yerine, her durumda ilginç veya esprili bir şey arayın. İnsanlar kendilerini iyi hissettirenlerin etrafında olmaktan hoşlanıyor veya anlamlı bir şekilde meşgul. Anahtar düşüncelerinizi bastırmak değil, endişeler ve takdir arasında bir denge yaratmaktır. Bunu yaptığınızda, insanlar sizinle daha fazla konuşmaktan hoşlanmayacaklar, sizi arayacaklar. Çünkü varlığınız boşaltmak yerine canlandırıcı hissediyor. Hala bu videoyu izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen burada olduğunuzu bildirmek için aşağıdaki dört numarayı yorumlayın. Ve henüz abone olmadıysanız, herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Şimdi ilerleyelim. Beşinci numara, duruş ve beden dilini göz ardı etmek. En ince ama göze çarpan yaşlanma belirtilerinden biri, kendinizi nasıl taşıdığınızdır. Zamanla, yürürken sarkma, karıştırma veya kapalı bir duruş tutma alışkanlığı geliştirmek kolaydır. Sorun? İnsanlar sadece söylediklerinizi duymazlar, beden dilinizi okurlar. Ve duruş bunun büyük bir parçası. Yığılmış bir duruş, yavaş hareketler veya göz temasından kaçınmak, birinin içinde böyle hissetmese bile, birisinin zayıf, ayrık veya güven eksik görünmesini sağlayabilir. Her zaman aktif olan seksen üç yaşındaki Eleanor gibi birini A L V. Ancak zamanla, ihtiyaç duymadığında bile ekstra yardım sunan insanların farkına vardı. Yabancılar, ondan daha zayıf olduğunu varsaydılar ve aile üyeleri ona kırılgan muamele gördüler. Nedenini anlamadı. Yuvarlak omuzlar, kollar çapraz ve hafifçe toparlanmış bir fotoğrafla duran bir fotoğrafını görene kadar. İşte o zaman beden dilinin yanlış mesaj gönderdiğini fark etti. Bilinçli olarak daha düz ayakta durmaya, daha fazla amaçla yürümeye ve göz temasını sürdürmeye odaklandıktan sonra insanlar ona farklı davranmaya başladı. Daha eşit ve yardıma ihtiyaç duyan biri kadar daha az. Gerçek şu ki, duruş algıyı etkiler. Çalışmalar, güçlü duruş ve açık beden dili olan insanların kendinden daha emin, enerjik ve hatta yapmayanlardan daha genç göründüğünü göstermektedir. Sarkma, uzun boylu dururken, güç ve canlılık sinyalleri ayakta dururken daha yorgun görünmenizi sağlar. Kollarınızı geçmek yerine ellerinizi görünür tutmak kadar basit bir şey bile, konuşmalarda ne kadar ilgi çekici göründüğünüzde bir fark yaratabilir. Peki ne yapabilirsiniz? Küçük başlayın. Otururken, dururken veya yürürken duruşunuza dikkat edin. Basit bir numara, sizi başınızın üstünden çeken bir ipi hayal edin. Bu doğal olarak omurganızı zorlanmadan hizalar. Yürürken, ayaklarınızı tamamen yerden kaldırın, ortak karıştırma alışkanlığından kaçının. Konuşurken, insanlarla doğrudan yüzleşin, rahat göz temasını koruyun ve etkileşimi dinamik tutmak için küçük el hareketleri kullanın. Kendinizi taşıma şekliniz insanların sizi nasıl gördüklerini etkiler. Sizi canlı ve kendinden emin, uzak ve ayrılmış olarak görüyorlar. Küçük ayarlamalar yaparak, bir kelime söylemeden anında daha mevcut, yetenekli ve ulaşılabilir görünebilirsiniz. altı numara, kötü nefes veya vücut kokusu. İnsanların konuşmaları için en rahatsız edici şeylerden biri. Ama fark ettikleri ilk şeylerden biri, hoş olmayan nefes veya vücut kokusu. Gerçek şu ki, yaşlandıkça koku duygumuz zayıflıyor, yani kendi kokumuzda değişiklikleri fark etmeyebiliriz. Bazı ilaçlar, diyet seçenekleri ve hatta dehidrasyon bu soruna katkıda bulunabilir. Ama çoğu insan bundan asla bahsetmeyecek. Bunun yerine sadece mesafelerini koruyacaklar ya da konuşmaları kısaltmak için ince yollar bulacaklar. Her zaman partinin hayatı olan yetmiş sekiz yaşındaki Frank gibi birini A L V. Eski arkadaşlarla yetişmeyi severdi. Ama insanların eskisi kadar ona yakın durmadıklarını fark etmeye başladı. Saatlerce sohbet eden komşusu şimdi konuşmaları hızlı ve uzak yaptı. Kızı nazikçe yeni bir ağızlık denemesini ve gün boyunca daha fazla su içmesini önerene kadar değildi. Sulu kalmak, şekersiz sakız çiğnemek ve daha etkili bir deodoranta geçmek gibi birkaç küçük değişiklik büyük bir fark yarattı. Aniden, insanlar tekrar yaklaştı. Etkileşimler daha sıcak hissetti ve güvenini geri kazandı. Gerçek şu ki, kuru ağız kötü nefesin en büyük nedenlerinden biridir ve yaşla daha yaygın hale gelir. Ağız yeterli tükürük üretmediğinde, bakteriler daha hızlı bir şekilde birikir ve kalıcı kokulara yol açar. Benzer şekilde, diyet, sindirim ve metabolizmadaki değişiklikler vücut kokusunun zamanla değişmesine neden olabilir. Aynı kıyafetleri yıkamadan önce birçok kez giymek kadar basit bir şey bile bir etkiye sahip olabilir. Peki ne yapabilirsiniz? Önünde kalın.
Gün boyunca bol miktarda su içmek kuru ağzı önler ve şekersiz sakız çiğnemek veya nane emmek tükürük üretimini teşvik etmeye yardımcı olabilir. Alkolsüz bir ağız yıkama kullanmak, ağzı kurutmadan nefes taze tutar. Vücut kokusu için nefes alabilen kumaşlar giymek, düzenli olarak duş almak ve farklı deodorantlar arasında dönmek kalan kokuları ortadan kaldırmaya yardımcı olabilir. Ve unutmayın, yıkamak kıyafetler, çarşaflar ve hatta şapkalar veya eşarplar sık sık düşündüğünüzden daha büyük bir fark yaratır. Anahtar paket. İyi hijyen sadece temiz hissetmek değil, başkalarının varlığınızı nasıl algıladığı ile ilgilidir. Birkaç küçük ayarlama, bir odaya girdiğinizde insanların geri adım atmak yerine daha yakın eğildiğinden emin olabilir. Hala bu videoyu izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen burada olduğunuzu bildirmek için aşağıdaki altı numarayı yorumlayın. Ve henüz abone olmadıysanız, herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Şimdi ilerleyelim. Son düşünceler. Şimdi bu altı fark edilmeyen ama etkili alışkanlıkları araştırdığımıza göre, yansıtmak için biraz zaman ayırın. Günlük rutinlerimizi sunma, iletişim kurma ve sürdürme şeklimiz, başkalarının bizi nasıl gördüğünü etkiler. Fark etsek de fark etmezken. Ama işte en iyi bölüm. Bu alışkanlıklardan her biri sabitlenebilir. Kişisel tımarlamaya dikkat etmek, konuşmalara nasıl girdiğimizi ayarlamak, gardırobumuzu güncellemek, olumsuzluğa dikkat etmek, duruşu iyileştirmek ve hijyen ile ayak uydurmak gibi küçük değişiklikler, nasıl hissettiğimiz ve başkalarının bize nasıl tepki verdiğimizde büyük bir fark yaratabilir. Belki de bu alışkanlıklardan birini veya ikisini kendiniz tanıdınız. Bu tamamen normal. Anahtar cesaretini kırmak değil, güçlenmiş hissetmek. Burada olmanız, bu videoyu izlemek ve bunları düşünmek, keskin, kendine güvenen ve çevrenizdeki dünyayla meşgul olmayı önemsediğiniz anlamına gelir. Yaşlanma, varlığınızı veya etkinizi kaybetmek anlamına gelmez, onu rafine etmek anlamına gelir. Biraz çaba ile saygı duymaya, harika sosyal bağlantıları sürdürmeye ve her gün en iyisini hissedebilirsiniz. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sizden haber almak isteriz. Aşağıda bir yorum bırakın ve bugün öğrendiğiniz bir şeyi ve hayatınızda nasıl kullanmayı planladığınızı paylaşın. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Bu yüzden onları paylaşmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı okumak bize büyük motivasyon ve cesaret verir. Bu videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız, lütfen beğenin, abone olun ve paylaşın. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler ve sizi bir sonraki videoda görmeyi dört gözle bekliyoruz.